Ülkenin kurucusu olan George Washington anısına dikilmesine karar verilen anıtın temeli 4 Temmuz 1848'de atılsa da çıkan iç savaş ve yaşanılan ekonomik kriz nedeniyle anıtın yapımına ara verilmek zorunda kalınmıştı. Sonrasında Amerikan Dışişleri Bakanlığı tarafından Washington'da bulunan yabancı ülkelerin temsilciliklerine haber gönderilerek anıtın dış yüzeyinde temsil edilmek istedikleri takdirde gönderecekleri hatıraların anıtta yer alacağının duyurulması üzerine Emin Bey Osmanlı Devleti'ni durumla ilgili bilgilendirdi. Bunun üzerine Kazasker Mustafa Efendi tarafından bir mermere işlenen hat ve Sultan Abdülmecit'in tuğrası hazırlandı. İşlenilen hatla Abdülmecit Han'ın temiz adı dostluğun devamını göstermek için Washington'da dikilen bu yüksek taşa yazıldı ifadesi işlenmiş. 1853'te bir gemiyle ABD'ye gönderilen bu mermer dikili taşın 17. katında bulunmaktadır.